Sen!
Merhaba Ayşe'cim.
Ahmet geldi! Arzu geldi!
Canım.
Tanıştırayım. Kocam Ahmet. Arkadaşım, her şeyim, dünyada en çok sevdiğim Arzu.
Tanıdığıma sevindim gerçekten.
Ben de, hoş geldiniz. Buyurun.
Hadi gel.
Ben alayım.
Geldiğine bir türlü inanamıyorum. Ne kadar çok özlemişim seni. Dur bakayım şöyle. Ne kadar şıksın, ne kadar güzelsin. Allah'ım tanrıça gibisin.
<laughs> Sen daha güzelsin. Hep öyle candan, şeker çocuk Ayşe'sin.
Acıkmış olmalısın, dur sana yemek hazırlayayım.
Yolüstü bir restoranda doyurdum karnımı Ayşe'cim, sağ ol.
Tüm kasabalar. En başta da belediye başkanı, çok bekledik seni. Davul zurna hazırdı. Çocuklar balonlar uçurdu havaya. Görülmemiş bir şenlikti. Sen gelmeyince herkes çok üzüldü. Hele Murat.
Müthiş sıcaktı. Son anda göze alamadım tren yolculuğunu. Yolda da aksilikler oldu. Motor su kaynattı, lastik patladı.
Gülüyorsun. Bile bile gecikmiş gibisin. Bir hınzırlık var bu işte ama.
Şoföre bahçedeki odayı hazırladım. Arzu Hanım da yol yorgunu, dinlenmek ister belki.
Ayşe ile konuşacağımız o kadar çok şey var ki.
Nasıl olsa buradasın. Bu gece iyice bir dinlen.
İyi geceler.
İyi geceler. Kasabamdayım nihayet. Bugünü nasıl bekledim. İstediğim gibi dönebilmek için en güzel yıllarımı nasıl harcadım bilemezsin.
Neden geldin anlayamıyorum. Her neyse, eksik bir şey varsa seslenirsin, koşarım.
İyi geceler Ayşe. Her şey için teşekkür ederim.
İyi geceler.
Yuh olsun hepinize.
Az önce çarşıdan geçti. Özel otomobille. Kimden mi bahsediyorum? Arzu'dan elbet. Geldi, geldi.
Gelmiş Sayın Başkanım.
Biliyorum. Başkan geldi.
Önce seni ziyaret etmek istedim.
Hoş geldin. Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey.
Hoş geldin.
Aradan yıllar geçmemiş sanki.
Evet, İngiltere'den dönmüşsün. Seni istasyonda bekler gibiyim.
Unutmadın demek.
Hiçbir şey unutmadım.
Konuşamıyorum, bağışla.
Toplanabilir miyiz hemen?
Bir çay içelim ikimiz. Konuşalım önce.
Fabrikaları satın almam için bütün ağırlığını kullanacaksın. O eski binaları, köhnemiş, aşınmış makinaları yok edip yepyeni fabrikalar kuracağız. Yüzlerce kişiye iş imkanı yaratacağız. Fevzi'nin fırını da yeterli değil, ekmek fabrikası gerekli artık. En önemlisi hastane ve okul.
Bu kasabaya nedir bu bağlılığın? Nefret etmen gerekirken bu tutkunun sebebi nedir?
Seni hiç unutmadım. Ne yapacaksam senin için yapacağım. Seni hala seviyorum. Ayrıldığımız geceden bu yana duygularım hiç değişmedi.
O akşam nasıl şaşkındım bilemezsin. Bir kabusun içinde
Hiç açma. Ben çoktan unuttum. Sen de unut.
bir mucize bu. Sen gene benimsin.
Affedersiniz.
Fabrikatör Samim Bey. Buyur Samim amca.
Şeref verdiniz hanımefendi.
Merhaba.
Tekliflerinize göre pratikte çözümü kolay bir rapor hazırladım.
Önce Sayın Başkan okusun, onaylasın, daha sonra görüşürüz.
Nereye?
Eski evimi göreceğim.
Ne güzel, ne müthiş kadın.
Gerçekten öyle.
Birbirinize hala aşıksınız değil mi? Nasıl ayrıldın? Nasıl bıraktın bu güzelliği? Nasıl kükremedin babana?
Sen de mi biliyorsun Samim amca?
Günlerce o dehşetli olayın konuşulduğunu hala hatırlarım.
Akyollu Reşit domuzu razı olmaz, boş yere ümitlenme. Oğluna varlıklı soylu bir gelin alacaktır, göreceksin. Seni üzmek istemem. Canımın çiçeği, tek evladımsın. Lakin gerçeğe boyun eğeceksin.
Reşit Bey beni hiç istemez. Senin kızın olduğum için istemez. Her şeyi biliyorum anne. Yıllar önce onu bu evden nasıl kovduğunu da biliyorum.
Yalvarıyorum Zehra, benim ol.
Hayır, çık git evimden.
Benim olacaksın, sana tutkunum, aşığım. Kara sevdalıyım, iste benden, emret, dile dilediğini.
Sen sayılan, sevilen bir insansın. Reşit Bey'sin, yakışmıyor.
Senden ötesi umurumda değil. Dul, erkeksiz bir kadınsın. Oynama bana. Gel bana.
Yeminim var. Elime hiçbir erkek eli değmeyecek. Evladımı namusumla büyüteceğim.
Aa, budala, yoksul, sersem, seni paraya boğarım, ihya ederim. Kaç yıldır gözüm var sende biliyorsun. Sana ölüyorum. Ölüyorum Zehra, gel. Canım benim.
Bırak diyorum.
Ölüyorum senin için. Ya. Gel buraya. Gel. Gel dedim sana. Ölüyorum dedim, anlasana. Gel buraya. Gel.
Defol evimden.
Aha.
Defol.
Tamam.
Defol.
Pekala.
Defol dedim sana.
Pekala. Sana kan kusturacağım bir gün. Bunu unutma. Öyle, öyle acılar çektireceğim ki yaşadığına pişman olacaksın. Bugünü unutma. Hiç unutma.
Hoş geldin Arzu kızım.
Sağ olun Hatice abla, nasılsınız?
Sizden sonra biz taşındık buraya. Rahmetli anneciğine de çok üzüldük kızım.
İyi günler hanımefendi.
Saygılar hanımefendi.
Hemen toplantı isteyin. Fabrikalara alın önce. Kamyon ve kamyonetleri, fırını, çarşıdaki mağazaları. Önce Fuat ve Necip'in mağazalarını.
Konuştuk, anlaştık. Onlar söyledi burada olduğunuzu.
Fabrika işçilerinin tazminatlarını hemen ödeyin.
Baş üstüne.
Buyurun efendim. Evet, bu işte bitti. Artık bir acı kahvemizi içelim.
Buyurun.
<laughs>
Anahtarları buyurun. Hayrını görün.
Siz de.
Sağ olun.
Seninle bu çarşıda yürümek en büyük hayalimdi.
Daha nice hayallerimiz gerçekleşecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir kahvemizi içmez miydiniz?
İçerim.
Buyurun, buyurun.
Sağ ol.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol Fuat amca.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Avukat beyler dediler ki bizim mülklere de talipmişsiniz.
Evet. Konuşup anlaşın. Şimdi hemen.
Baş üstüne.
Ne istiyorsanız pazarlık edilmeyecek. Yalnız yarısını peşin alacaksınız. Yarısını da yeni çarşı inşaatı başladığı gün.
Bizce münasiptir.
Nakliyeci Necdet Bey.
Bu vasıtaların hepsini mi istiyorsunuz?
Hepsini.
Peşin parayla mı?
Üçe böleceğiz. Şimdi, inşaatların başladığı gün ve 3 ay sonra.
Tamamdır.
Buyurun benim mağazaya gidelim, anlaşmayı bitirelim.
Kahvelerini içmediler ki.
Olmazsa bizim dükkanda içeriz avukat beylerle.
Peki. Dursun, bizim kahveleri yolla. Yani size karşı da çok mahcubuz. Anneniz için de çok üzüldük sonradan.
Olan olmuş. En iyisi kadere razı olmak, unutmak. Biz de kalkalım. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle reis bey.
Seni delice sevmişim meğer. Yıllardır kendimi suçladım. O ümitsizliğim içinde bile yapayalnız yaşadım. Evlenmedim.
Alkış mı bekliyorsun benden?
Duygularımı öğrenmeni istiyorum.
Beni karşında bulunca konuşmak ne kolay değil. Neredeydin şimdiye kadar?
Peşinden gelemeyecek kadar perişandım. Seni nerede bulacağımı da bilmiyordum.
İstersen konuşmayalım. Konuştukça daha suçlu hissedeceksin kendini.
Hayır, benim gibi pek çok erkek var baba parasıyla büyümüş, baba sözünden çıkamamış. Düşün, bana hak vereceksin.
Düşünüyorum. Gene buradaydık. Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey. Bizi ölüm ayırır demiştim.
Hiçbir güç ayıramadı işte.
Benim aşkım, benim yangınım, benim yüreğim kavuşturdu bizi.
Yeter. Suçlama artık.
Öyleyse konuşma. Bana sarıl. Beni öp.
Kaç haftadır iş yerlerimiz kapalı beyim. İnşaatlar da başlamıyor.
Ne binaları yıktılar, ne de kum çakıl harç çektiler.
İşsiz kaldık reis bey.
Peki, tazminatlarınızı almadınız mı?
Hazır para çabuk bitiyor beyim.
Kar gibi eridi. Ne elde kaldı ne avuçta.
Bugünlerde müjde vereceğim sizlere. Merak etmeyin. Gönlünüz rahat olsun.
Sağ olun beyim. Sağ olun. Ne oluyor kuzum müdür bey? El elde, baş başta oturuyoruz. Nerede inşaatlar?
Bilmiyorum.
Bilsen iyi olacak.
Paramızın ikinci taksidini, sonra da tamamını almamız için işlerin başlaması, temellerin atılması gerek.
Anlaşmaya ödeme tarihlerini koydunuz mu?
Hayır, aklımıza bile gelmedi.
Aa, konuşmamız gerekiyor başkan.
Bulursan konuşursun. Başkan işi gücü serdi, aşk peşinde.
Evlenelim artık. Neyi bekliyoruz? Konak bahçesinde yapalım düğünümüzü. Şenlikler 5 yıl önce kaldığı yerden başlasın.
Peki. Ama önce işleri başlatmalıyız. Kasabaya karşı sorumlusun. Verdiğimiz sözü tutmalıyız önce.
Ne yapmamı istiyorsun?
İstanbul'a gidip fabrikalar için gerekli makineleri getirmelisin.
Hayır, önce evlenmeliyiz.
Ben her zaman seninim. Bunca yıl bekledik. Birkaç gün neyi değiştirir?
Nasıl istersen öyle olsun. Merhabalar.
Merhaba başkan, merhaba da bu bizim işler ne oluyor?
1-2 hafta içinde başlayacağız.
Yuvarlak laf bunlar. Bak başkan, kat'i tarih isteriz.
Senin derdin başka. Bizim mallar ne olacak?
Tatsız laf bunlar. Bana güveniniz yok mu?
Haşa. Lakin başın dumanlı biraz.
Git konuş Arzu'yla. Kesin bir tarih bildirsin bize.
Konuştuk. Bu işler için Arzu düğünümüzü bile erteledi.
Varımız yoğumuz, tüm mülkümüz söz konusu. Bize derhal cevap versin. Düğünü ister yaparsınız, ister yapmazsınız.
Ortaokulun inşaatı ne zaman başlayacak?
Sağlık evi için ne düşünüyorsunuz?
İki inşaat da hemen başlayacak. Gerekli bütçeyi sizlere veriyorum. Okul ve sağlık işleri sizin sorumluluğunuzda yürüyecek. Beylere çeklerini verin.
Emredersiniz.
Karşılığı bankaya yatırılmıştır.
Teşekkürler hanımefendi.
Güle güle.
Saygılar.
Güle güle.
Haklıymışsın. Fevzi amca ile diğerleri de yolumu kestiler. Laf anlatamadım.
Kaybedecek vakit yok. Bu akşamki trenle gideceksin.
Evet. Gitmeliyim.
Valizini al, hemen gel. Ben de sana vereceğim çekleri, vekaletnameleri hazırlayayım.
Olamaz. Murat bu kalleşliği yapmaz.
Ne yazık ki yapıyor. Kaçıyor bu gece.
Yapmaz dedim. Gözü toktur. İhtiyacı da yok zaten.
Milyonlarca liralık çek. Ve Arzu Hanım'dan aldığı vekaletler de yanında. Gizlice götürüyor. Bir daha gelmeyecek.
Vay namussuz vay. Vay dönek vay. Gösteririm ulan ben sana. Vay alçak vay. Söyleyeceklerimi iyi dinle. Murat kaçıyor paralarla.
Her şey bunun içinde. Hadi git artık.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle.
Seni seviyorum.
Ben de.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.